Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bundan önceki videomuzda Karia yolunun Bodrum'dan çıkmış Yalı Çiftliğe gelmiştik. Güzel, keyifli bir yürüyüş olmuştu. Yalı Çiftlik'te köyün içinde ağaçların arasında otların üstüne çadırlarımızı kurmuş. Gece orada geçirmiştik. Şimdi ikinci gündeyiz. Sabahleyin sıcağa kalmamak için erken saatte kalktık. Çadırlarımızı topladık. Ondan sonra köy kahvesinde kahvaltımızı yaptık. Gördüğünüz gibi kahvaltımız bittikten sonra çadırlarımızı toplamıştık zaten. Birazdan kamp alanımızdan yola çıkacağız. Yalnız ondan önce rehberimiz Emre'den dünkü ve bugünkü yürüyüşle ilgili kısa bazı açıklamalar alıp yürüyüşe başlayalım.
Tamam mı?
Tam kayıtta.
Buyurun bakalım.
Kayıtta. <clears throat> Şimdi bugün ikinci şey, parkura başlıyoruz. Karia yolunun.
Evet, ikinci günümüz.
Dün kısa bir kritiğini yapalım Emre. Ne yaptık dün abi?
Ee,
Bodrum'dan çıktık. Bodrum'da bir yürüdük galiba beş kilometre.
tabii tabii dün bir beş kilometre Bodrum'da yürüdük.
Evet.
Ee, Mozole, e, tiyatro ve sırasıyla kaleye gittik. Sonra alışveriş yapıp e, parkura girdik. Bu bizim bir beş kilometrelik yolumuzu aldı.
Evet.
Ee, daha sonra bugün evet, Bodrum'dan çıktık.
Bodrum'dan çıktık.
Ee, Kızılağaç köyünden geçtik.
Orada bir yemek molası verdik.
Verdik. Çilek köyüne uğradık. O uğradığımız köy Çilek köyüymüş. Yani ben Tehangale Antik Kenti'nden önceymiş orası Çilek Köyü.
Yani
Küçük köy dediğimiz yer.
oralarda bir yerde Karia yolun işaretleri karıştı galiba.
Karıştı tabii. Tabii orada bir evet, evet bir tutarsızlık oldu.
Silinmiş veya konmamış.
G P S yardımıyla ee, evet tekrar rotaya çıktık.
Ama çok kısa hemen yakaladık tekrar.
Ee, daha sonra Alazeytin köyüne geldik.
Alazeytin'e geldik.
Ee, Tehangale Antik Kenti'nin yanından ki aslında tepeye tırmanıp da kaleye ziyaret etmedik. Ee, Çakılyalı köyüne geldik. Burası aslında yine büyük bir mevki. Ee, kahvesi, bakkalı, camisi olan bir yer. Burada kamp attık. Şimdi de ikinci parkura başlayacağız bugün.
Yalı Çiftlik'te, Yalı Çiftlik'teyiz. E, şey topladık kampımızı.
Evet.
Kargacık yakın bir yer galiba.
Şimdi Kargıcık yakın bir yer. iki buçuk kilometre. Kargıcık. Ondan sonra ee, Titebükü sahiller.
Evet.
Yine sahilden devam edeceğiz. Çakıllı Yalı'ya gideceğiz. Aslında Çakıllı Yalı'da parkur bitiyor. İkinci parkur. Ama üçüncü parkurdan ee, yok, iki parkuru birleştirmiyoruz.
İki parkuru birleştiriyoruz.
İkinci parkurun da yarısını yapıyoruz bugün.
Ha, ikinci parkurun yarısını yapacağız.
Çünkü Bozalan'a gidersek otuz dört kilometre, hatta otuz altı biraz bizi zorlayabilir. E, Gökbel köyünde bitirmeyi planlıyoruz.
Çakılyalı'dan sonra Hurma'ya uğrayacağız. Yani Mazı sahili diye geçiyor orası. Daha sonra da e, Gökbel köyünde kısmetse parkuru bitireceğiz.
Bu arada bir arkadaşımız daha Serdar da bize Bodrum'dan yolda parkuru yakalayıp Mazı'dan önce bizi yakalamayı düşünüyor.
Yolda katılacak. Aynen.
Ne kadar bugün yol yürüyeceğiz ortalama?
yirmi dokuz kilometre.
yirmi dokuz kilometrede bugün yürüyeceğiz.
Temiz.
Bakın abi. Evet Cemal Bey, siz ne düşünüyorsunuz? Yani ilk gün nasıl geçti?
İlk gün gayet gayet güzel.
Güzel geçti değil mi?
İlk olmasına rağmen yorucuydu biraz da. Güzel bir uyku çektik ama bugün daha güzel bir performans göstereceğiz.
Evet.
Şimdilik bu kadar.
Bu kısa açıklamadan sonra arkadaşlar yürüyüşe başlıyoruz. Kısa bir süre sonra zaten bölgede gördüğüm en güzel koylardan bir tanesi olan Kargıcak Koyu'na geliyoruz. Kargıcak Koyu gerçekten çok güzel bir yer. Biz gittiğimizde oldukça sakindi. Karşı tarafta bir otel yapılıyordu. Şimdi büyük ihtimalle bu otel bitmiştir. Belki etrafta dolmuştur. Ama bizim gittiğimizde birazdan videomda göreceksiniz. Gerçekten çok güzel, insanın kafasını dinleyebileceği muhteşem bir yerdi. Burada kısa bir süre oturduk, koyu seyrettik. Bir iki fotoğraf çektikten sonra yürüyüşümüze devam ettik. Şimdi isterseniz kısa da olsa Kargıcak Koyu'na şöyle bir bakalım.
Şu an Kargıcak koyundayız. Burada güzel bir iskele var. Selamünaleyküm. Ne güzel koy burası böyle ya. Çok güzel koy ya.
Abi cennette yaşıyorsunuz ya. Vallahi ya.
Kargacık koyu.
Güzel bir koy.
Yavaş çeksin.
Abi diğer koyun ismi ne? Şuradaki koyun. Biliyor. Efendim? Sigarde.
Sigardi koyu. Kargacık Sigardi. Abi atlayacağım şimdi denize buradan ya.
Atlayalım mı?
Baksana. Buradan atla. Koy muhteşem.
Ben şu kapak fotoğrafı çekeyim mi sana?
Şöyle şöyle.
Dur bunu bir kapatayım abi.
Öyle değil mi Kemal?
Kapatmayı şuradan yapıyorsun abi, önden.
Basılı tutuyorsun abi onu, basılı tut. Kargıcak koyundan çıktık. Devam ediyoruz. Karşıda Orak Adası var. Bayağı da büyük bir otel yapmışlar oraya galiba ya.
Evet, yapı festival.
Yol gayet güzel.
Eski koyları tadarak
Hava da güzel. Yürüyoruz.
Bugün sanki biraz nem var gibi. Bak
Denize indik ya.
Evet, hiç nem yoktu.
Sabah erken biraz.
Bak.
Mazı'ya kadar sahilden gidiyoruz değil mi?
Yani sahilden. Evet. Ama bir yerde sahilden çıkacağız.
Ma
Yani yine bir şekilde
Evet, yarımadayı kesiyoruz galiba.
evet.
Genelde bugün sahilden gidiyoruz. İleride yarımadayı kesip Mazı'ya ineceğiz. Mazı'dan da Gökbel'e çıkacağız. Akşam oradayız. Yaklaşık ne kadar yirmi dokuz kilometre. Hadi bakalım. Takıldık Emre'nin peşine bıraktık İstanbul'u, ne işimiz varsa.
İnim inim inmekten. Ya kırk gün yürüyemeyeceksin.
He?
kırk gün yürüyemeyeceksin.
kırk gün.
Evet. Bakar mısın şu güzelliğe ya? Ama aşağı çöpü bile atmıyor ya.
Benim makinayı bir.
Zaman zaman deniz kenarından, zaman zaman biraz içerilerden girerek Mazı'ya doğru yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Gelincikler oldu mu? O kızılcıklardı değil mi? <laughs> Hayır. O değil ki. Kayıt devam ediyor. Çevre gözüküyor abi. Güzellik gözüküyor. Papatyalar. Gelincikler ara ara. Sarı çiçekler.
Kapatabilirsin abi.
Yavaş yavaş yürüyüşün sonlarına geliyoruz. Birazdan Mazı'da olacağız. Gördüğünüz karşıki tepeyi açtıktan sonra Mazı uzaktan da olsa görünmüş olacak. Evet, bu fotoğrafta Mazı'yı görüyoruz. Çok az bir yürüyüşümüz kaldı. Mazı'da ikinci günkü yürüyüşümüzü bitireceğiz. Şimdi yürüyüşün sonunda her zaman olduğu gibi ben size yürüyüş parkurumuzu vereyim. Gördüğünüz gibi Çiftlikköy'den başlamışız. Oradan deniz kenarına indik. Kargıcak koyuna geldik. Çok güzel bir koydu. Oradan devam ederek zaman zaman biraz içeriden, zaman zaman deniz kenarından, zaten videolarda da gördünüz, Kisebükü üstünden Mazı'ya geldik. Etkinliğimiz bütün molalarla beraber on saat sürmüş, yaklaşık on saat kırk sekiz dakika. Bu sürede yirmi dört nokta otuz dört kilometre yapmışız. Bunlar da yürüyüşle ilgili diğer değerlerimiz. Bu arada yavaş yavaş da hava kararmak üzere. Şimdi önce kalacağımız yeri bir ayarlayalım. Planlamamıza göre işte bir gece çadırda kalırız, bir gece uygun bir yer olursa pansiyonda kalırız diye düşünmüştük. Şimdi Mazı'da bakacağız, kalabileceğimiz uygun bir yer varsa çadır kurmayacağız. Olmazsa çadır kuracağız. Zaten çadırlarımız yanımızda. Şimdi önce kalacak yerimizi ayarlayalım dedik ama baktık ki hava yavaş yavaş kararmaya başlıyor. Bir de sezon olmadığı için etrafta açık bir yer de yok. Bizim gittiğimizde Mazı oldukça sakindi. Sadece deniz kenarında hatırladığım kadarıyla büfemsi bir yer vardı. Orası kapanmadan önce karnımızı doyuralım dedik. Oradan bir şeyler aldık ve hemen sahile indik. Gördüğünüz gibi önce karnımızı bir doyurduk. Ondan sonra kalacak yerimize bakacağız. Şimdi karnımızı bir doyuralım. Karınlar doyduktan sonra hemen sahilin arkasında pansiyonlar vardı. Oradan güzel bir yer ayarladık.
Kalacak yerimizi ayarladıktan sonra da diğer arkadaşımız da geldi, Serdar geldi. Onunla beraber dört kişi olduk. Yani yarın dört kişi olarak yürüyüşe devam edeceğiz. İki arkadaşımız daha sonraki parkurlarda bize katılacaklar. Şimdi biz erkenden yataklarımıza çekilirken sabahleyin erken kalkıp yürüyüşe başlayacağız. Gün içinde çekilen fotoğraflarla her zaman olduğu gibi günü şöyle bir hatırlayalım.
Son karemizle birlikte başka yerlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.